Selamun aleyküm sevgili takipçiler. Evet arkadaşlar, Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, bu akşam pazardan fasulyemi aldım. Hemen böyle fasulyemi kırdım. Suya koydum, suda yıkadım 3 sudan. Sonra şöyle suyumu tekrar alayım buraya. Hemen geliyorum. Burada domateslerim var. Domateslerimi doğruyorum. Fasulyelerim orada biraz kaynasın. Yani haşlansın, kaynamasın, haşlansın. İçinde su yok. Altında 2 tane biber doğradım. Altına. Sonra fasulyelerimi yıkadım, koydum. Hiçbir şey yok şu an orada. Kapağını koyacağım. Burada da domateslerim var. Domateslerimi de bir güzel soydum. Onları da doğrayacağım. Şimdi kapağını koydum fasulyemin. Şimdi domateslerimi doğrayacağım arkadaşlar. Biber doğramıştım. Biberin çekirdekleri gelmiş. Evet. Bunları kışlık koyuyorum arkadaşlar. Kışlık fasulye. Evet. Pazardan fasulyemi aldım. Eve geldim. Bir güzel ayıkladım. Fasulyelerimi de canlı yayında ayıkladım. Instagram'da arkadaşlar. Ondan sonra gecenin bir yarısı şu an. Sağımı solumu toparladım. Hemen domateslerimi soydum. Fasulyemi yıkadım. Tenceremi attım ocağa. Fasulyelerimi koydum tenceremin içine. Altına 2 boynuz biber doğradım. Sonra domateslerimi doğruyorum şu an. Fasulyelerim kaynasın biraz. Yani kavrulsun. Sonra domateslerin üstüne koyacağım. Onları da bir taşım kavuracağım.
Yani şöyle bir alt üst kepçeyle kavur kavur yapacağım. Aktaracağım. Bir tane kavur kavur teyze, onun hesabı. <laughs> Ondan sonra aklıma o geldi şimdi. Sonra onları bir taşım kaynatacağım, kavuracağım. Sonra domateslerimi koyacağım. Bir daha kavuracağım. Ve az soğuyunca da paketlere koyacağım. Buzdolabı paketlerine, poşetlerine. Evet. Kütür kütür doğradık. Doğrama kısmına bayılıyorum arkadaşlar. Şöyle ince ince rendeleseydim de olurdu. Ben şöyle domatesler görünür vaziyette biraz doğranmasını istedim. Şöyle 4-5 tane domatesi, limon domates, etli domates yani doğradık. Sonra fasulyemizin içine koyacağız arkadaşlar. Mesela tenceremin kulpu da yok bu arada. Tenceremin kulpu kırıldı arkadaşlar. Evet. Böyle bir hemen şöyle şöyle hafkalayacağız yani. Ne derler buna? Yani tencereyi sallayıp havkalıyorsun yani yukarı yukarı. Öyle derler. Annem öyle derdi eskiden. Ben de bilmiyorum ne derler. Evet. Şu şekil görmediniz galiba. Tekrar göstereyim. Çünkü kamerada görünüyor muydu bilmiyorum. Şu şekil. Evet. Daha fasulyem var. Daha böyle bir poşet fasulyem var ayıklanmış. Onları da suyun içine koyayım. Şöyle bir tane tatlı kaşığına, yani 1,5 tatlı kaşığı tuz atıyorum. Sonra hemen domateslerimi biraz kavruldu. Yani göğü öldü diyelim. Ondan sonra domateslerimi de şöyle az böyle domatesleriyle de kavrulsun. Böyle koyacağım arkadaşlar paketlere. Az da öyle bir ölsün. Tepsimi çıkarayım ben bu arada.
Hemen şöyle domatesler içinde çok ezilmesini istemedim arkadaşlar. 2 dakika daha dursun. Hemen tepsimizi buraya aldım. Tepsimize dökeceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle tepsimize dökelim. Evet. Çok güzel görünüyor değil mi arkadaşlar? Fasulyemiz gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen içinde 2-3 tane 2-3 boynuz biber var. Altına doğradım. En üstüne domatesleri biraz kavrulduktan sonra fasulye koydum. Bunları şimdi poşete koyacağım arkadaşlar. Domatesleri altına da koyabilirsiniz. Başka zaman ben bazen altına koyuyorum. Bazen böyle yapıyorum. Güzel oluyor. Şimdi biraz daha fasulyem var. Onu da aynı şekilde yapacağım. Koydum böyle. Bu arada 2 tane fasulyem kaçtı. Yere doğru kaçtı arkadaşlar. Soğusun fasulyemiz. Onu ben soğumaya alayım. Evet. Çok güzel görünüyor değil mi? Şöyle alayım. Gerçekten şahane. Kışın inşallah hayırlısıyla sağlıklı günlerde yeriz. Sizler de buyurun arkadaşlar. Beraber yiyelim. Evet arkadaşlar, şöyle fasulyelerimizi koyalım torbalarımıza. Soğudu. Ben bu arada öbür fasulyeleri de haşladım. Önce yaptığımdan başladım koymaya. Bu iki türlü fasulye arkadaşlar. Birini bir yerden aldım. Birazını bir yerden aldım. Evet. Şöyle biraz daha koyayım. Kilitli paketlere de koyabilirsiniz. Benim böyle torbalarım vardı. Ondan sonra ben bunlara koyacağım.
Evet. Aslında biraz daha koyayım mı buna? Evet. Bunu da koyayım. Neyse ben bunu iki pişirimlik yapalım. Bunları şöyle bölüştüreyim arkadaşlar. Biraz çok olsun. Kalabalık bir misafir geldiği zaman, 3-5 kişi olduğu zaman pişiririz. Zaten 2 kilo, 2 kilodan biraz fazlaca bir şeydi bu. Çünkü fasulyenin cinsine göre ayrı ayrı haşladım. Hepsini karıştırmadım yani. Suyunu da ziyan etmeyelim. Hemen içine dökelim. Tezgahımız temiz. Evet. Bunu pipetle havasını da alabilirsiniz arkadaşlar. Benim şu an pipetim yok. Aslında vardır bir yerde de. Şu an nerede olduğunu inan bilmiyorum. Kaşıkların içinde mi? Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben şöyle havasını bastırdım, aldım. Böyle basınca alınıyor havası. Pipetle de alabilirsiniz. Heh. Evet canlar. Bunları böyle koydum.
Evet arkadaşlar. 4 tane koydum böyle. Bu da aslında turşu koyacaktım bundan. Ama turşudan vazgeçtim. Şöyle poşetimin içine koyacağım. Bir misafirim gelir. Bir beş çayında kızartırım arkadaşlar. Şöyle bütün bütün hemen şöyle dize dize koyacağım. Çaplaya çaplaya koyacağım. Yani fasulye kavurması yaparım. Kızartması yaparım. Çayın yanında. Varsa mısır unuyla, eğer olursa mısır unuyla kızartırım. Belki videosunu çekerim. Belli mi olur? Heh. Düşürdüm. Şimdi ocakta ne kaynıyor diye sorarsanız ocakta şimdi su kaynıyor. Bahçeden lahana topladım. Lahanaları yıkadım. Haşlayacağım arkadaşlar. İş çok, iş çok. Ama videoda göremeyebilirsiniz onu. Evet. Şimdi böyle bunları da bu şekil koydum arkadaşlar. Bunu bağlamayacağım. Böyle koyacağım. Keşke bunları da bağlamasaydım. Bu şekil koysaydım. Su var diye bağladım. Fasulyenin sularını atmadım. Normalde hep böyle koyuyorum. Böyle geri kıvırıyorum. Pipet de bulamadım. Pipeti atmışım galiba. Pipetle alırdım şeysini. Biraz böyle bombili oldu. Su da kaynadı. Hemen lahanalarımı koyayım.